Hot Wheels'ta yeni bir aksiyon. Hot Wheels Monster Trucks. Dev tekerlekler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ya, ya. Hadi hadi hadi. Herkese merhaba. Benim Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yato, hato, he, hele. Benim. Ben Ömer Miti. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber en komik videolarımdan en komik videolarımı çekiyorum gene. Söylemiştim. Gene çekiyorum. Gel buraya, kaçma. Kaçma. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hiçbir şey yapmıyoruz. Şaka şaka. Bir şeyler yapacağız.
Işıltılı deniz kızı. Hadi suya. O çok güzel. Işıltısına bak. Onu yüzdürmek çok eğlenceli. Karşınızda Barbie Dreamtopia ışıltılı deniz kızı. Barbie ile her şey mümkün. Yeni Hatchimals parıltılı bebekler.
Evet bebekler.
Yumurtalarını kırarak keşfedeceğiniz kırk süper şirin bebek. Yeni Hatchimals
Arkadaşlar bugün şu ikili alıyorum. Bakın. Ya. Eğlenceli videolarımdan şeyler de olacak tabii ki yani. Kartlar da olacak. Bu Brawl Stars kartlarımı da alayım mı? Bence almayayım. Hmm. Arkadaşlar ya komik komik video diyenler komik video demesin. Komik değil diyenler komik video demesin. <laughs> Arkadaşlar hatırlarsanız ben Lewandowski ve Marquinhos'u bulmuştum ama Mariano yani Kylian Mbappe, Robert Lewandowski hiçbir şey yok ha. İşte kimlikleriniz ortaya çıktı işte karşınızda. Ben şuraya bir geçelim.
Bu gücünde ustalaşmak için yedi farklı X ve kahramanını biriktir.
İyi.
Gücü.
Ya.
Yeni bir sevgen öğrenci başlıyor. İnsanlar çok iyi arkadaş olduğu bir çift.
Arkadaşlar gelin.
Minik afacan Maşa da yepyeni bir serüvenle karşınızda. Maşa'nın
Ben bunları nereye koyuyorum göstereyim. Tamam şey bunları almıyorum. Ben bunları nereye koyduğumu göstereyim size odamdan. Bakayım.
Maceralarına ortak Cocomelon'da
Gitti mi? Ya. Neyse gidelim. Nereye koyduğumu göstereyim. Şurada açalım. Bakın. Bakın burada. Burası. Dur şöyle göstereyim ben. Burası benim odam bu arada. Bakın. Şöyle. Burada benim içinde tasoları var. Bunun içinde taso var. Başka da var düşmüş. Zlatan İbrahimovic. İbrahim Ovic. Ya da babacığım. Ya da babacığım. Ya da babacığım. Ya da babacığım. Arkadaşlar ya da artık hep dışarı sevdası. Hep dışarı istiyor durmadan. Dışarı çıkarın beni, dışarı çıkarın beni diyor. Düşmüş mü? Yok düşmemiş. Ih, kolum çıtladı. Şunu koyalım. Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar ben geleceğim. Bir masayı kuracağız. Ne? Apanido. Ay, ay, apanido. Ay, ay. Kısnay fight. Ay, aynen. Birini ay, ay. Saturday fight. Ay, Saturday fight. Ay, Kışnay fight. Masayı kurmayayım ya. Ben masayı falan kurmayayım. Arkadaşlar. Bir Apanido. Ay. Apanido. Ha? Nerede Cristiano Ronaldo? Pjanic. Cristiano Ronaldo ve Pjanic. Bakın Pjanic. Ama aslında P Ya Y. Yiyor musunuz lazım? Arkadaşlar yedi, yedi dakikada ben bitiriyorum. Hadi hayırlı işler. Deyin bana.
Bakalım. Ay gene Cristiano Ronaldo. Gene Cristiano Ronaldo değilmiş o. Cristiano Ronaldo değilmiş. Cristiano Ronaldo evet. Cristiano Ronaldo hayır. Cristiano Ronaldo hayır. Oy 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 bakayım. Bakayım yok. Bakayım. Bakayım. Bruno Gumares. Bruno Gumares. Ya. Şaka. Ya, aa, şıkıdım şıkıdım. Arkadaşlar aklıma video gelmedi. Öylesine çektim ben video. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere mi? Hoşçakalın mı? Bay bay mı? Bak. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle bir video kapatışı geldi aklıma. Yani nasıl olsun kart kapatışı? Ha, şöyle. Bakın şöyle yapacağım. Çekilin. <laughs> Yapıyorum. Herkes benden korktu. Güle güle arkadaşlar. Her şu şu her şu şu her şu.